Merhaba sevgili dostlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Mükemmel bir sitenin içerisindeyiz. Site toplamında on beş adet villadan oluşuyor. Her bir villanın da beş yüz metrekare arsası var değerli arkadaşlar. İşte e, toplamda yedi adet bu tarafta, sekiz tane de bu tarafta. Biz hemen şu karşıdaki evi tanıtacağız. dört oda, bir salon, ayrı mutfak, ebeveyn banyolu. Tabi böyle olimpik bir havuzumuz da mevcut. Site ait özel otoparkı mevcut. yedi yirmi dört güvenlikli mükemmel bir site. Fiyat bakımında da uygun değerli arkadaşlar. Çünkü e, bu YouTube üzerinde e, sizler de biliyorsunuz ki çok kişi evler tanıtıyor. Fiyatlar şu anda yüksek ama emsallerine göre emsallerine göre çok uygun bir fiyata değerli arkadaşlar. Full eşyalı. Bu da uygun olmasının sebebi de Amerika'da sahibi değerli arkadaşlar. Amerika'da bir hevesle aldı. Sonra işin yoğunluğundan dolayı gelmedi. Dolayısıyla evini satışa çıkardı. Sitemizin e, hem çocuk e, havuzu var, hem olimpik yüzme havuzu var, hem de çocukların oyun sahası var. E, tabii her tarafı, yani hem sitenin dış bahçelerinde e, hem de evin dışında bütün e, kamera sistemleri, güvenlik sistemleri mevcut. Hem gece hem gündüz bekçisi var değerli arkadaşlar. E, dediğim gibi dört oda, bir salon, ayrı mutfak ama full eşyalı, eşyalar da kullanılmamış değerli dostlarım. Eşyalar da kullanılmamıştır. Ön tarafa geldik, işte sitemizin girişi burada. Yani villamızın girişi burada. Tabi veranda alanının üzerine de e, Bordex malzemeleriyle güneş kırıcısı dediğimiz malzemelerle yapılmış. Altına da spot lambalar verilmiş. Girişimiz burada. Geniş bahçemiz var değerli arkadaşlar. Çok geniş bahçemiz var. Şimdi hem veranda alanını şöyle Sinan kardeşim göstersin. Üstüne dediğim gibi güneş kırıcısı koymuş. Bordex malzemeden yapmış. Bunlar beton falan değil. E, çelik construction. Tabi Bordex'ten kaplayıp dekoratif sıva kullanılmış. Gayet de modern olmuş, güzel olmuş. Deniz manzarası da var değerli arkadaşlar. Yani bilmiyorum, ben görüyorum ama belki kadrajda çıkmayacak. Gördüğünüz üzere bunlar da e, bahçe mobilyaları iç içe alınmış. Bunlar da içinde dahil. Yani sadece özel giysilerini, özel eşyasını alıp çıkacak e, sevgili Amerikalı dostumuz. İşte gördüğünüz üzere siz sadece evin içerisinden sorumlusunuz. Yani evin dışıyla ilgili hiçbir e, işlem yapmama, e, yapamazsınız. Çünkü hepsi siteye ait. Dediğim gibi kamera sistemleri görüyorsunuz. Yani burada kim gelirse gelsin e, kameradan görünecek şekilde detaylı geziyorum. Yani tam bağımsız, tam müstakil olması açısından sade renkler kullanılmış. Çok da güzel olmuş. Tabii çelik kapının ön tarafında da böyle P V C malzeme ve camlarla kapatılmış değerli arkadaşlar. Şöyle bir kapalı alan yapmış. Yani içeri geldiğimizde çelik kapının önüne direkt salona girilmiyor değerli arkadaşlar. Burada hep şikayetler geliyor. Direkt salona giriyorsunuz. Burada çok güzel bir koridor alanımız var. Çelik kapımız açık şu anda. Tabi boydan boya genel hake malzemelerle güzel bir vestiyer alanımız var gördüğünüz üzere. Tabi son derece geniş bir koridor. Tabi burada ısı pompası, kalorifer petekleri vesaire hepsi mevcut. Şimdi az sonra göstereceğiz. Hemen mutfağa girelim. Mutfağa geldiğimizde değerli arkadaşlar gördüğünüz üzere fırın, mikrodalga, set üstü ocak, dablumbaz, bulaşık makinesi, ankestra o kadar yeni ki hiç kullanılmadı. Ankestranın kapağı bile monte edilmemiş. Burası bulaşık makinesi yeri. Servis gelecek, ankestramızı monte edecek. Evyemiz, çimstone tezgahımız, evyenin karşısında güzel sürgülü penceremiz. Gördüğünüz üzere son derece modern güzel bir buzdolabı L G marka değerli arkadaşlar. Dediğim gibi o da hiç kullanılmamış. Gördüğünüz gibi halen jiletinleri üzerinde. Tabi mutfak kısmında da veranda alanına çıkışımız söz konusu. Şunu söylemiştim ben. Hani e, kalorifer peteklerine dahil, ısı pompasına dahil hazır bir evden bahsediyoruz. Valizinizi alıp gelip içine oturabilecek bir şekilde. Salondan, mutfaktan çıktığımızda tekrar Sinan kardeşim koridor alanını tekrar göstersin. Koridorun içerisinde bile e, kalorifer peteğimiz var. Tabi buradan da salona geçelim. Salona geçtiğimizde çift açılımlı panel kapımız mevcut. Burada L koltuğumuz var. Televizyonu karşı tarafa ışık aydınlatma için güzel bir pencere konulmuş. Tabi orta noktasında da bir puf yerleştirilmiş değerli arkadaşlar. Ee, hemen Sinan'ı şöyle alayım. Burada da e, yedi kişilik bir yemek masamız mevcut değerli arkadaşlar. Tabi ön verandaya çıkış için de boydan boya cam yaptırmış. Perdeleri vesairesi hazırlamış. Klimalarına kadar, yani her odasında kliması mevcut, salonda, mutfakta vesaire hazır bir şekilde. Tabi Amerikan vatandaşı arkadaş burayı aldı, hevesi gitti, satıyor değerli dostlar. Hemen salondan çıkıyoruz. Ya çok önemli bunlar. Yani giriş katında odanın olması çok önemli değerli arkadaşlar. Odaya geçmeden burada merdiven altında böyle gene bir çamaşır makinesi yeri, Hilton dolabı, tuvalet alanımız mevcut. Güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Giriş kısmında yaşlılık için vesaire bir oda olması şart. İşte burada da gördüğünüz gibi giriş kısmında bir yatak odamız var. Klimalarımız var. Bahçeye çıkış sürgülü kapımız var. Aynı zamanda dediğim gibi gene kalorifer peteklerimiz mevcut. Her odada da televizyon sistemlerimiz mevcut. Alt katı tanıttık. beş yüz metrekare arsa içerisinde tam bağımsız, tam müstakil site içerisinde özel otoparklı, olimpik yüzme havuzlu güzel bir villadan bahsediyoruz. Yukarı doğru yani iki katlı.
Yukarı doğru çıkarken Mersin beji dediğimiz bej mermerlerle basamaklar yapılmış. Bu basamaklarımız döner basamak değil. Alınlarına da böyle led ışıklar verilmiş. Sinan kardeşim gösteriyor. Tabi beyaz alüminyum korkuluklarımız da mevcut. Düz basamaktan geldiğimizde böyle bir sağlık alanımız oluyor. Merdiven kovanını aydınlatmak için de boydan boya tabi camlar kullanılmış. Tekrar düz basamakla yukarıya çıktığımızda e, hemen Sinan'ı üst tarafa alacağım. Merdiven kovanını da bir güzel bir şekilde göstersin. Güzel bir koridor alanımız var değerli arkadaşlar. Sinan hemen merdiven boşluğunu da size tekrar led ışıklı vesaire güzel bir şekilde göstersin. Hemen ikinci yatak odamıza geçeceğiz. İkinci yatak odasının içerisine geldiğimizde değerli arkadaşlar çift kişilik yatağımız mevcut. Tabi üstüne bir tablo koymuş. Gene e, Airfel marka dokuz binlik marka klimamız var. Komodinlerimiz hazır. Yataklarda bile hiç yatan olmadı. Burada da gene e, kalorifer peteğimiz mevcut. Şifonyer yerimiz burada. Tabi ışık aydınlatma için bir pencere. Buradan da balkon. Çok geniş bir balkonumuz var. Buradan da balkona çıkışımız söz konusu. Gördüğünüz üzere hem kapımızı açtıktan sonra sinekliklerimiz de mevcut. Balkonu da şöyle güzel bir şekilde gösterelim sizlere. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. Yani ikinci odamızı gösterdik. Balkonumuzu gösterdik. Sinan'ı da yoruyorum. Hemen şöyle e, devam edelim. Bir tane de genel banyomuz var. Yani üçüncü yatak odasına geçmeden genel banyomuza bakalım. <laughs> Genel banyonun içerisine geldiğimizde Mersin beji dediğimiz bej mermerlere benzetmiş kalabodur. Porselen seramik kullanmış. Hilton dolabı, klozet. Tabi siyah temper camla duşakabin, duşakabinin sürgülü kapısı açtığımızda çift açılımlı vastas penceremiz mevcut. Aynı zamanda gördüğünüz üzere havluluğumuz, yani ısı pompasıyla çalışan havluluğumuz da mevcut. Genel banyomuz bu şekilde. Üçüncü yatak odasına gireceğim. Tabi dördüncü yatak odamız da ebeveyn banyolu. Değerli arkadaşlar şu anda üçüncü yatak odasının içerisindeyiz. Burada ne yapmış? Yatak koymamış. Gördüğünüz üzere ufak tefek dekoratif malzemeler koymuş. Kliması mevcut. Ee, üçüncü yatak odamız bu şekilde. Şimdi e, dördüncü yatak odasına geçiyoruz. Dördüncü yatak odasının kapısını açar açmaz çok geniş, çok ferah bir yatak odasından bahsediyoruz. Çift kişilik yatağımız mevcut gördüğünüz gibi. Sağında ve solunda komodini var. Gene dokuz binlik klimamız mevcut. Şifonyer yeri Sinan hemen karşıda göstersin. Bu odamız aynı zamanda giyinme odalı ve ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Giyinme odalı demiştim. Ön tarafında da balkonu var. Havuza cepheyiz. Havuz başındaki villadan bahsediyoruz. Sinan hemen sana zahmet şöyle bir giyinme odasını da gösterirsen sevinirim. Burada bir kapımız var. İşte gardırobunuzu vesairenizi buraya yerleştirebilirsiniz. Odanın içerisinden hemen giyinme odasından çıktığımızda bir de ebeveyn banyomuz var. Kapımızı kapatalım.
Gene şeffaf temper camla duşakabinimiz mevcut. E, tuvalet alanı, Hilton dolabı, çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut değerli arkadaşlar. Evet, şimdi hemen videomuzu bağlayacağız. Değerli dostlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. Yani merkezi bir yerde, güzel bir lokasyondayız. on beş adet, her biri beş yüz metrekare arsa içerisinde yapılmış dört oda, bir salon, ayrı mutfak, ayrı mutfak. Son bir adet villa. Aslında hepsi satıldı. Bir tanesi şu anda yurt dışında, Amerika'da yaşayan bir vatandaşın. Dolayısıyla gene bize YouTube üzerinde ulaştı. Evimi satmak istiyorum dedi. Biz de geldik, evine baktık. Tabii istediği rakam şu anda emsallerine göre çok uygun bir rakam. Yani bunun az ilerisinde bir site daha var. on milyon civarında, on bir milyon civarında. Özellik derseniz hemen hemen aynı özelliklerde, artısı var, eksiği yok değerli arkadaşlar. Dediğim gibi olimpik yüzme havuzu, çocuk havuzu, çocuk oyun parkı, yedi yirmi dört güvenlikli, sitenin tamamının dört tarafında da güvenlik kameralı güzel bir yerden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Bu yerimizin fiyatına gelince dört yüz bin dolar istiyor değerli arkadaşlar. dört yüz bin dolar, yani bugünkü kurdan çarptığımızda yaklaşık yedi milyon altı yüz bin Türk lirası yapıyor değerli arkadaşlar. yedi milyon altı yüz bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsin. Elbette pazarlığı var. Yalnız burada takas söz konusu değil. Yabancı uyruklu olduğu için parasını alıp çıkacak. Yani emsallerinde burada bu sitenin içerisinde de on milyondan aşağı yer yok ki satmıyorlar değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben videolarımda aman çok kelepir, aman çok ucuz demiyorum. Para, e, paranın değeri her zaman benim için çok önemlidir değerli arkadaşlar. Tabii bütçesi olan alır. E, gerçekten yaşanılabilecek bir yer, hayalde olan bir yer. Yani insanın hayal edebileceği bir yerden bahsediyoruz. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde bugün sizlere çok güzel bir villa sunumunu yaptık. Siz Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.